Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Bugün Homelander izleyeceğiz. Biraz geç oldu. Siz de bakayım şu an göremiyorsunuz ama bir gün geçmiş durumda. Çok yoğunum bu ara. Özellikle tanıyanlar, ilk defa izlemeyenler için bunu söylüyorum. Çok yoğunum ama şunu söyleyebilirim, hiç izlemedim gerçekten. Zaten anlarsınız. Ee, Homelander benim açıkçası yani dizisini izlediğim bir karakter değil ama çok hype yarattığını biliyorum. Ben tabii karakterin bazı move'larını, kendine has move'ları bilmiyor olacağım. Ama e, tabii oyun içinde baktığımda bakın neler göreceğiz. Merak ediyorum. Çünkü yeni karakter, yeni heyecan diyelim. Çok sizi de bekletmeyeyim. Sesi bir ayarlayacağım sadece. Bir tık kısabilirim sanki. Bunun hikayesini öğrendim ama. İçtiği sütün hikayesini öğrendim.
You have chosen war with a god.
Hemen çok özür. Altyazı eklememişler mi? Okay, let's go.
No, you have.
Fera'yı da görüyoruz bu arada. Trailer'da, yani önceki yayınlanan teaser'da görmüştük zaten. Diğer merak ettiğim şey, diğer karakterlere bir şey var mı acaba? Let's go. Oo, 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 oo. Yapma abi. Peri eklemeyin. Aha. Süper. What the fuck is the... <laughs> Pe Fera bildiğin yönetti bu arada.
That'll get ratings.
O ne abi?
You are the most insecure, most selfish.
Sticks and stones, Katana.
<laughs> What the fuck? Bu ne? Bitmiyor. Orada Ferana... Va, o ne? Bu çok güçlü bir zombi olacağını gösteriyor. Gözünden çıkan lazerler Superman'i de andırıyor. Fera'nın throw'u.
Everyone has a freezing point.
Take your best shot, Frosty.
Şu hareket. Oy oy o. O ne? Bu çok, ben çok tahmin ediyordum. Çok tahmin ediyordum. Güçlü bir full screen attı. Fera low'dan sağ.
Yalnız karakterin stance'i bile... Neyse buna detaylı konuş. Ama kombosu bitmiyor mu? What the fuck, o nasıl Fatal Blow? Ay, bir içim tuhaf oldu.
Finish him.
O güzel fatality'ymiş bu arada. Ben acaba o Fatal Blow olabilir mi diyordum. Bu bayağı düz. Yani bu bu bayağı düz.
Fatality.
dört Haziran'da.
Homelander wins. Flawless victory.
Yani Ferra'nın fatality'si ile Homelander'ın fatality'si arasında, ikincisi arasında hiçbir fark yok bu arada. Şimdi birazcık durdurarak bakalım ne yapıyor. Yani şeyi algılayamadım bu arada. O kadar çok vuruyor ki. Yani kombosu bitiyor mu, reset mi? Onları çok algılayamadım. Şimdi biraz daha yavaş yavaş durdura durdura izleyelim.
You have chosen war with a god. No, you have.
Belki fareye takıntısı olan vardır. Bazı insanlar öyle fareye tutunca takılıyor. Fareyi tutmayayım.
Fight.
Bu çok hızlı bir hareket. Bu arada bir de burada acaba dur. Şunu yakalayacağım. Yapma bunu bana.
Fight.
Bu hareket direkt ya special sonu. Yani inanılmaz bir combo. Bu Perisi. Perisi çok güçlü. Zone'u çok güçlü. Bu çok Superman. Ve böyle hareket de edebiliyor. Yani burada şunu merak ediyorum. Burada acaba Ferra geri geri götürerek ne sağlıyor? Ben onu yakalayamadım galiba. Ha, daha hızlı hareket etmesini sa- Bir dakika. Ferra bildiğin karakteri mi yönetiyor? Bir saniye, bunu yakalamam lazım. Burada Ferra bildiğiniz kaçırıyor ve overhead bir vuruş. Bayağı bir hard knock'tan. Yalnız çok güzel bir throw.
That'll get ratings.
Çok güzel bir throw animasyonu.
You are the most insecure, most selfish.
Sticks and stones, Kitana.
Karakterin hareketleri yavaş gibi ama bu rüzgarın durma süresi artmış olabilir bu arada. Kitana'yı burada gösteriyorlar.
Everyone has a freeze.
Bazı animasyonları çok Omni-Man'i andırmıyor mu ya? Belki pelerin beni yanıltıyor ama bakın şu omuz vuruşu bile Omni-Man. Bu tam anti-zone. Bu burada burada tekrardan bir animasyon, bir daha bakacağım. Atıyor. Bakmaya devam ediyor. Bu çok güçlü bir move gibi duruyor. Burada armor kazandırıyor ve inanılmaz abi. İnanılmaz. Yerden çok hızlı bir kalkışı var. Ve ben hep şuna dikkat ederim. Bir karakter arkadaşlar, bunu hiç unutmayın. Son vuruşlarında böyle hep uzağa atıyorsa bilin ki zoning'de güçlüdür. Bunu bilerek böyle dizayn ediyor N R S. Şimdi Homelander'ın bütün vuruşları rakibi full screen'e atıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ender'ları yani. Bu bu arada çok, çok güçlü. Fera'yı ben çok beğendim. Wake Up Parry ve Armor'lu combo'ya devam ediyor. Bir dakika, orada Fera ile bir daha mı vuruyor? Fera'yı extender olarak da kullanabiliyor. Karakterin bir tane midi vuruşu var. Böyle yumruğuyla vurdu. O çok güçlü. Fatal Blow bir daha. Buraları bir daha izlemeyeceğim. Çünkü özellikle vuruşlarına odaklanmak istiyorum. Fera ile burada low'dan başlıyor. Bak şu, şu mid vuruşu. Muhtemelen middir o. Hareketler çok benziyor birbirine. Aynen. Burada Kitana. Kitana'yı buraya koymalarını bir... Abi lazeri lazere cancel'lıyor karakter ya.
Everyone has a freezing point.
Take your best shot, Frosty.
Bayağı troll yapmışlar bu arada. Bayağı troll. Şu olay çok güçlü. Yani çok güçlü bir zoner geliyor. Çok belli bu. Ve burada bir bu da Ferra da bir parry sağlıyor. Burada bir buff verdiği çok belli. Muhtemelen hasar buff veriyor.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Ferra burada ne yapıyor? Ferra hep burada izliyor mu fight'ı? Dövüyor diye. <laughs> Ferra'yı bence çok güzel dizayn etmişler bu arada. Tam beklediğim gibi ya. Ferra'yı ben çok beğendim. Ferra hep bir yani... Tamam, burayı da izledik. Bir de ilk move'larına bir daha bakayım. Böyle gözden bir şey kaçmasın. Parry'si var. Rakip şey e, Homelander havada da hareket edebiliyor. Lazerleri var. Çok güçlü zoning tool'u.
Fight.
Şuraya böyle çok hızlı. Ya şu lazerden komboyu içinde kullanması. Bakın bu e, şey olmadan, enhanced bar kullanmadan yaptığı parry direkt knockdown veriyor ama bar kullanırsa wake up'ta çok mantıklı komboyu devam ediyor. Şu zoning tool zaten. Ve devam edebiliyor, hareket edebiliyor. Yani Ferra burada bildiğiniz yönetiyor. Yine full screen.
That'll get ratings.
Bu arada Homelander'ın ben yani bu oyunda bundan çok söyleniyordum.
Insecure, most selfish.
Stones.
Stance'ine bayıldım. Stance'i çok güzel. Yani duruşundan bahsediyorum. Çok hoşuma gitti. Bir tek Amerikan ya bayrağı alması şey ama yapacak bir şey yok. Nasıl Ferra'nın çok hareketi yok varmış gibi gelmedi mi size de? Ben Ferra'ya çok odaklandım. Ferra'yı çok güzel yapmışlar gibi hissediyorum çünkü.
Everyone has a freezing point. Take your best shot, Frosty.
Çok çok bu abuse'lanacak. Bu lazer çok güçlü duruyor. Bar, bar sağlıyor bu. Direkt güç sağlıyor yani. Bu defensif bir şey. İnşallah ofans da vermiyordur bu arada. Evet, buraları zaten izlemiştik diyelim. Ya ben karakteri beğendim. Bu karakter muhtemelen ben şöyle tahmin ediyordum. Zaten Homelander'ı izleyen, bilen kişileri, özellikle oyunu oynamayan kişileri çekmek için bence bunu güçlü yapacaklardı. Çok da zor da durmuyor. Ben size söyleyeyim. Yani tahminlerimin yanılacağını, hani yanıltmadı beni. Char hem çok zor durmuyor hem de etkili tabii, hasarıdır. İşte diğer cameo'lar nasıl çalışacak vesaire, bunları çıkınca göreceğiz ama hasarı da iyiyse bu karakterin çok tıklanacaktır. Zaten e, ben de biliyorsun, yani takip edenler bilir. Gelecek sezon oynayacağımız karakterlerden, adaylardan biri Homelander. Kazanırsa ben de oynayacağım bütün sezon boyunca. Ki çok da zor da durmuyor görüntü olarak. Tabii oyun içinde göreceğiz. Şimdi Ermac'ten sonra bir Homelander'ı görünce çok kolay geldi gözüme ama bakalım. Yani güçlü de duruyor. Move'lar, move setleri, special'ları, özellikle lazer special'ları çok güçlü duruyor. Bakalım göreceğiz ama ben genel olarak beğendim. Ferra daha çok ilgimi çekti. Şurada zaten minnak zıplıyor.
Dövüyor diye seviniyor muhtemelen. Diyelim. Sizlerin de arkadaşlar yorumlarını merak ediyorum. Siz nasıl buldunuz? Ee, yani bu kadar hani çok güçlü mü, zayıf mı? Görüşlerinizi bildirirseniz çok memnun olurum diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.